Kulaklıklar. Şu anda bende de bir tane var. Rejiyle bağlantı kuruyorum. Mecburum bunu kullanmaya. Uzun yıllar hayatımızın bir parçası. Müzik dinlerken ya da telefonla konuşurken kullanıyoruz bunları. Yollarda insanları görüyorsunuz. Kendi kendine konuşuyormuş gibi yürüyorlar ama kulaklıkla konuşuyorlar. Evet, hayatımızı kolaylaştırıyorlar. Ancak uzmanlar kulaklıkların zararlı etkilerine karşı da uyarıyorlar.
Biz hepimiz yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyoruz çünkü. Herhangi bir önlem almıyoruz. Zararlı olduğunu biliyoruz ama işte yine de bir önlem almıyoruz.
Gelişen teknolojiyle birlikte kulaklık kullanımı her kesimde yaygınlaştı. Durum böyle olunca insan sağlığı açısından yeni bir tartışma konusu da gündeme geldi.
Günlük hayatımızın birçok anında kulaklık kullanıyoruz. Seyahat ederken, yolda yürürken veya müzik dinlerken. Ancak yanımızdan ayırmadığımız bu kulaklıklar tehlike saçıyor.
Kulak içi ve kulak üstü olarak tanımlanan kulaklıklar uzun yıllardır kullanılıyor. Son dönemde ise kablosuz kulaklıklar yaygınlaştı. Uzmanlara göre özellikle kulak içi kulaklıkların uzun süreli kullanımı birçok zarara yol açabilir.
O çeperdeki yapıları alıp içeri doğru süpürüyor ve onları orada bir yerde biriktirmeye başlıyor. O birikim de aslında daha sonra hem tıkanıklıklara yol açabiliyor, hem kaşıntı hissine yol açabiliyor, hem de oranın dengesini bozmaya başlıyor.
Üstelik kulaklıkların tek zararı kulak tıkanıklığı da değil, işitme kaybına dahi yol açabiliyor.
Böyle yüksek volümle ses dinlemeyi sevenlerimiz olabilir. Öyle bir şey varsa bir anda o kulak, iç kulak narin yapılarının dev dalgalarla karşı karşıya kalması demek ve kimi zaman yıpranmaları, hatta tahrip olmaları demek ve bir süre sonra işitme kaybı demek.
Çocuklar, gençler ve yetişkinler. Her gün binlerce insan önerilen sağlık sınırını aşan yükseklikte saatlerce müzik dinliyor.
Kulaklıkların kulak tıkanıklığından işitme bozukluğuna kadar birçok zararı var. Peki bu zararların ne kadar farkındayız?
Zararlı olduğunun da aslında farkındayım ama yine de yüksek sesi seviyoruz biz. Türk halkı olarak müzik dinlemeyi de seviyoruz.
Yani az çok haberdarız çünkü yüksek sesle müzik dinlediğimiz zaman elbette kulaklar içeride enfeksiyon kapmalar ve zarın zarar görmesinden dolayı elbette şeyler oluyor.
Daha az dinliyorum. Daha kısık sesle dinliyorum. Yani çok uzun süre yolculuk yaparken dinlemiyorum mesela.
Açıkçası yüksek sesle dinlemeyi sevdiğim için hiçbir önlem almıyorum. Ne <laughs> yalan söyleyeyim, evet.
Zararlarının farkında olsa da birçok kişi önlem almıyor. Uzmanlarsa kalıcı hasar yaşanmaması için şu tavsiyeleri veriyor.
Ama eğer mümkünse bir kere kulak üstü dediğimiz, yani kulağın içine girmeyen bir kulaklık takmakta yarar var. O zaman en azından dış kulak yolunda bu bahsettiğim zararlardan uzak kalmış olacağız. İkincisi, sesi hiçbir zaman çok açmamak lazım. Çok değerli bir organ, kulak organı, işitme organı ve onun tahribatı halinde kalıcı, düzeltilemeyecek, yaşam boyu kalacak işitme kayıplarına yol açılabilir.
Efendim, bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır deriz ya. Kahve ısmarlamanın veya kahve ikram etmenin maliyetini göz önüne aldığımızda bir fincan kahvenin 80 yıl hatırı vardır desek acaba? Zira son bir yılda kahveye %118 zam geldi. Şeyma Kan ve Boğaçhan Özer de bunun haberini hazırladı.
Kahvenin hatrı 40 yıl ama fiyatı cep yakıyor. Son gelen zamla birlikte sadece son bir yıl içinde kahveye %118 zam geldi. Eğer böyle giderse kahvenin hatrı da kalmayacak.
23 liraya 25 liraya bir kahve alınır mı? Alınmaz. Nereye gidiyor bu ülke?
Evliliklerin başlangıcında, dostlukların ifade edilişinde, hatta şarkılarımızda Türk kahvesi hayatımızın içinde yer alıyor. Hatta bir araştırma şirketinin yaptığı en sevilen kahve araştırmasında Türk kahvesi açık ara zirvede. Kahve bu kadar çok sevilirken şimdilerde üzüyor.
Türk kahvesinde 249 lira olmuş kilosu. Yani içerken ellerim titriyor artık.
Çünkü kahveye zam üstüne zam geliyor. Türk kahvesi geçtiğimiz hafta %25 zamlandı. Böylece kahveye bir yılda gelen zam en az %118'i buldu.
100 lira da olsa tüketeceğiz. <laughs> Seviyoruz çünkü.
Yani her şey arttığı gibi o da artıyor. Üzülüyoruz. <laughs> Bir keyfimiz vardı, o da yok zaten. O da olmayacak.
100 gram Türk kahvesinin fiyatı 24 lirayı buldu. Yaklaşık bir yıl önce 11 liraydı.